Bütün malzemeleri hazırladım. Sonunda çikolata dükkanını açmayı başaracağım. <laughs> Neyse tamamdır. Bakalım evi bitirmiş mi benim dedem. Hemen gidip bakalım bakalım şöyle. Neredeydi ya bu yeni ev? Burada bir yerde olması lazım. Şuradan mı gidiyorduk? Nereden gidiyorduk? Aha da burada.
Tamamdır, şu evi de bitirdim valla. Oh be, sonunda be. Sakar, köylü evinin bir tanesi daha bitti ha.
İyi dede iyi iyi bitirmişsin valla.
Bitirdim bitirdim valla, fıstık gibi oldu.
Ee, bir bakayım bir doğru yapmış mısın? Vallahi doğru yapmışsın. Helal olsun sana.
Yaparım ben yaparım ben, başka ne yapıyor?
Ha, bugün köylüler fazla olduğu için bugün dükkan açacağız.
He, dükkan mı açıyor? Lan ne dükkanı, daha köylü yok ki.
Var var köylü var, dükkan açacağız gel. Bugün seninle beraber çikolata dükkanı açacağız.
Ee, tamam açak açak.
E, nereye açacağız ki işte orayı düşünüyorum.
Ee, e, şu ağacın dibine aç.
He, burası iyi olur aslında ya. Aynen aynen. Buraya böyle açabilirim arkadaşlar. Güzel olur. Neyse dede bekle, ben geliyorum hemen. Şu eşyaları alıp geleyim. Arkadaşlar hemen gidelim şu sandığımızı elimize alalım. Çok güzel bir dükkanla karşınızda olacağım. Çikolata dükkanı yapacağız. Sakar bebeğin özel çikolata dükkanı. Hemen gidelim şöyle. Allah beni de bırak ya. Heh, geldim geldim geldim. Şöyle hop buraya katalım. Tamamdır. Şimdi başlıyoruz dede. Hazır mısın sen?
Hazırım ben hazırım. Şimdi ne yapacağız?
Ha, sen şimdi ne yapacağım biliyor musun? İlk önce ben bir temelini oluşturayım. Gerisi sende. Şöyle arkadaşlar temelini oluşturmamız için ee, böyle miydi ya? Aynen aynen böyle. Şöyle arkadaşlar kenarında kalalım bir dakika. Küreğim vardı benim. Şunu alayım hemen. Tamamdır. Lan kazmayı ver dede.
Lan ne kazması lan, yok öyle bir şey.
Ee, ver ver dede ver ver al al. Al sen bunu. Allah'ım yarabbim. Bir de kazmayı çalıyorsun ya.
Güzel kazma, ne yapayım? Benim ihtiyacım var.
Ya doğru söylüyorum da dede yani. Benim bir ihtiyacım var. Dükkanı ben yapıyorum. Yemin ederim var ya dede kafayı yemişsin sana. Neyse dede ya halledeceğiz halledeceğiz. Şöyle hop bunu da biraz katarsam boyum küçük ya hop. E, tamamdır. Şöyle kattık. Şunun üstünü de kapatalım. Tamamdır. Dede al bakalım bunları.
Ne oğlum?
He, bunun arkasını büyüt böyle. Al şunları. Hop bak atıyorum sana. Hop böyle. Tamamdır. Bunları attım. Bunun arkasını düzelt, tamam mı?
Tamam bende o, bende bende. Kapıyı nereye koyuyorum?
Heh, kapı burada olsun bak. Şöyle alev kapıyı. Üstünü de şununla kapatıyorum. Şöyle arkadaşlar. Mutfak eşyaları nerede dede?
Bende.
He, ver bakalım. Oha dede bu ne?
Dükkan dükkan.
Çok büyük bu çok büyük. Küçült bunu, şu kadarcık yeterli.
Ha tamam o zaman.
Gel dede bak bu kadarcık yeterli. Hatta bu kadar bir fazla. Şu kadarcık. Şöyle. Heh, tamam bu kadarcık yeterli dede. Böyle yapsan yeterli.
Tamam tamam ben hallederim, gerisi bende.
Tamam bir şey ver, mutfak eşyalarını ver.
Tamam vereyim sana, al bakalım bunları.
Heh, ver bakalım dede. Tamamdır. Mutfak eşyalarını da şöyle dizelim arkadaşlar şuraya. Tamamdır güzel oldu.
Şimdi hızlıca şu için de halledeyim şöyle arkadaşlar. Oo, vallahi dükkanımız güzel oluyor. Artık biz bir arkadaşlar çikolata dükkanımız var. Köylüler hepiniz toplanın bakalım. Çikolata dükkanı açılıyor. Yani canı çikolata çeken olursa çocuğunuzun filan gelip yiyebilirsiniz.
Abi yerik yerik.
Ha tamam o zaman tamam, bekliyorum hepiniz ona göre. Lan bu ejderha mıdır nedir bizi koruyacağım dedi. Köyümüzü yakarsa ağzını yüzünü kırarım bunun ha. Neyse bakalım arkadaşlar. Şöyle çikolatamızı şuraya katalım. Tamam buradan alacaklar zaten. Şöyle şöyle katayım da bari. Şu arkadan alacağım, alacağım için ben de. Ee, şurayı kırayım. Hop tamamdır. Güzel oluyor vallahi dükkan.
Lan yavrum e, logo ayarlayan mı ben? Logo logo.
Logo mu?
He he, Sakar bebeğin logosu. Çilek böyle çikolatalı sakar bebek gelsin.
Onu da halledeceğim dedi, halledeceğim. Sen bir şeyler yap işte. Heh, hadi git müşteri çağır gel sen. Hatta bir tane kapı ayarla.
Tamam kapı ayarlıyorum ben, kapı güzel bir kapı.
Heh, hadi gel. Neyse arkadaşlar ya. Biz de ne yapalım? Ee, şunun bir altını düzeltelim şöyle. Tamamdır. Şu, şu şekilde. Ee, böyle. Ee, şekilli bir şey yapacağım arkadaşlar. Şöyle şekilli bir şey yapalım. Vallahi var ya çok güzel oluyor ha. Güzel bir dükkanımız da oldu arkadaşlar. Sizce bu köyü güzel bir şekilde yapabilecek miyiz? Köyümüz yavaş yavaş gelişiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Köyümüzde çok güzel evlerimiz oluyor. Bir tane kalemiz var, kendi evim var madenci. Burada kütüphanemiz var. Burada bir tane arkadaşlar yeni yapılan köylerimiz için ev var. Burada kuyumuz var su çekmek için. Bu da bizim dükkanımız olacak. Üstünü nasıl yapmış dedem ya? Dede yapacağın evi ya. Of arkadaşlar ya. Neyse şöyle hemen kıralım da şurayı. Yemin ederim var ya çok yanlış yapmış üstünü. Neyse şunu halledelim. Kaka gibi olmuş ev. Biz kaka dükkanı yapmıyoruz dede. Normal dükkan yapıyoruz. Neyse hemen halledelim de arkadaşlar şu üstünü. Şöyle kır kır kır. Hop. Tamamdır. Bitmek üzere. Güzel olacak bu da. Nerede lan yarım bloklar? Dede yarım blok nerede?
Ben de he.
Ha tamam tamam dede. Ee, bana kapıyı ver.
Kapı veririm sana, al bu kapı. Ee, daha sonra yarım blok mu?
He yarım blok böyle düz. Ee, bunlardan var ya bunlardan.
He tamam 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 veriyorum veriyorum veriyorum. Bendeymiş la onlar.
Dede hepsini niye alıyorsun sen? Kafanı kıracağım yeter ya. Allah'ım yarabbim ev yapıyor burada, ev dükkan yapıyor. Hızlıca bitirelim de müşteriler gelsin.
Tamam lan kızma bana.
Ha tamam. Şöyle hop. Şöyle koyalım arkadaşlar. Tamamdır. Bu arada arkadaşlar yarın güzel bir konuğum geliyor. Arka ismi de çok güzel bir isim. Vallahi hemen şunu da hallettim mi? Böyle böyle kapatalım. Hop. Böyle. Hop tamamdır. Güzel. Hem, hem arkadaşlar güzel bir tane dükkanımız oldu. Hem de güzel bir şekilde arkadaşlar dükkanımızı yapmayı becerdik. Hemen şöyle arkadaşlar şuraya kırayım. Şuraya çekmeceye de koyayım. Tabaklarımız da şurada kalsın. Tamamdır. Her şeyimizi hallettik arkadaşlar. Güzel.
Abi sırada bekliyor ha.
Sıradan bekliyorsunuz.
He, çikolata alacağım.
Daha var var siz gidin. Daha çikolataları falan halledeceğiz biz. Böyle. Dede dur dur çikolataları ver. Çikolatalar vallahi şeyde kalacak. Ee, buzdolabında kalacak. Bunlar şimdi erir.
He doğru lan.
He doğru doğru.
Şöyle hemen çikolataları ben buzdolabına katayım. Burada içecekler var. Bu içecekleri de şey satacağız. Neyse tamamdır arkadaşlar. Şimdi çikolatalarımızı satmaya başlayabiliriz. Köylülerimiz de gelmiş zaten. Hepiniz hoş geldiniz köylüler.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Hani hoş bulduk la.
He, bugün sizlere güzel bir şekilde çikolata, bak böyle kaplı var. Daha sonra normal çikolata var. Hangisini istersiniz?
Ben normal isterim.
Sen ne istiyorsun?
La ben ne istiyorum, ben çikolata istiyorum la.
He, tamam toplam ta yani tanesi bunların üç T L.
Tamamdır abi, ben alıyorum.
He ben de alıyorum.
Ben de ben de ben de.
Tamam hepinize veriyorum, hepinize veriyorum. Zaten sesiniz hepinizin aynı. Karıştırıyorum hepinizi. Neyse şu önünüzdekileri yiyin bakalım. Bak sen şunu istiyordun. Sen şunu ye, sen de normal istiyordun. Hadi bakalım. Daha sonra parayı verirsiniz.
Tamam abi.
Ben bunlarla mı uğraşacağım ya Allah Allah. Sanki ne kadar kazanacağım ki ben buradan. Doğru değil mi arkadaşlar? Neyse ya. Vallahi uykum geldi ha. Neden satış yapı dursun. Ben de gideyim biraz uyuyayım ya. Sabahtan beri dükkanla evle uğraşıyorum. Ee, dede kapıyı çalmışlar.
La ben çaldım ben ben.
Aferin dede aferin. Dükkan için kapı yap dedim. Kapıyı çalmış ya. Neyse uyuyorum ben. Ne güzel bir gün böyle ya. Dede günaydın. Dede?
Evet evet gelin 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 gelin. Çikolata satıyorum.
Ne kadar oldu?
Gel gel bayağı oldu gel.
Geliyorum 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 bekle. Vallahi ne kadar olmuşlar bize sanki ya. Bakalım şöyle bir. At bakalım.
Al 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 al.
Oha dede ne kadar topladın lan? Ne kadar sattın?
Allah dolaptakilerin hepsini sattım.
Hepsini sattın mı?
Ee, vallahi dolapta kalmadı. Başka var mı çikolata?
Var dede var var. Bak dolaba kattım bunları da sat.
Tamam bende bende onlar. Bunlar da güzel para edecek.
Eyvallah edecek. Lan selamünaleyküm.
Abi çikolata abi.
Tamam tamam tamam. Abi çikolata. Lan tamam sakin olun, hepinize çikolata var. Allah güzel para kazanmışız valla. Yemin ederim bu çikolata işinin yarayacağını hiç düşünmüyordum. Sakar çikolata dükkanı. <laughs> Güzel.
Sakar ben paramı ver.
Ha, tamam tamam senin paranı vereyim al. Ee, bu senin paran.
Eyvallah eyvallah. En fazla para bende. Neyse ben çalışmaya devam edeyim.
Ay çalış dedi çalış sen. Allah'ım yarabbim ben yirmi dokuz T L yeter arkadaşlar şimdilik. Şuraya güzel bir ev daha yaptırım buraya köylülere. Oh mis. Köylüler de artarsa daha fazla para demektir.
Abi benim param yok, bana çikolata ver.
Tamam al sana çikolata.
Eyvallah abi.
Ya, tamam kimse söyleme ha vallahi bak herkes istiyor yoksa. Neyse arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar dedemi biraz trolleyeceğim. Daha sonra arkadaşlar artık videomuzun sonuna geldim. Hadi bakalım. Dede ben de istiyorum çikolata.
Öde para.
E, yok o zaman dur ben de geliyorum çalışmaya dur. Allah'ım yarabbim ya. Bir çikolata istedik valla.
Lan var lan var var var.
Tamam ya dede sen sana dur o zaman. Yemin ederim bir trolleyelim dedik. Şöyle arkadaşlar. Neyse gidelim bakalım. Bu ne lan böyle? Allah Allah. Elimizdekini gidelim bakalım. Atalım arkadaşlar şöyle. Bu neymiş böyle ya? Gıcık gıcık gıcık. Aa, bu ne lan? Ana! Kıralım bakalım. Allah bok geldi lan buraya. Canavar geldi. Dede yardım et.
Ne oluyor lan ne oluyor?
Lan böyle canavar geldi bu ne?
Oha lan bu Bob gelmiş. Bu nereden geldi?
Ya bilmiyorum Bay Doktor'un şansı Bloğunu açtım, bu geldi. Allah. Gel bakalım buraya. Allah vuruyorum vuruyorum ölmüyor lan bu. Şöyle geberteyim seni, ağzını burnunu kırdım bunu. Öl lan. Allah ölüyorum ben de diyor, ölüyorum. Şöyle Allah çikolata yiyeceğim. Şöyle arkadaşlar uzaklaşıp yiyeceğim bunu ben biraz. Vallahi şimdi bir şey olur filan. Vallahi kafayı yemek istemiyorum ben. Şöyle gidelim hemen. Tamamdır. Dede öldür onu.
Tamam ben de ben de.
Öldür onu, öldür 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 onu. Tamam arkadaşlar yedik bunu güzel. Hadi bakalım şimdi işini bitirmeye geliyorum senin Bob. Nerede dedem? Aha hala kapışıyor.
Geber lan geber lan öl lan artık. Lan ölmüyor bu sakar.
Heh, öldürürsün dede, öldürürsün. En güçlü kılıcını al. Al dede, al al. Gel lan buraya, ağzını burnunu kırdım. Dede seni böyle üç bir öldürdüm öldürdüm. Oo güzel güzel güzel. Artık zırhım oldu. <laughs> Tamamdır. Bana bir tane vursana dede.
Vuram.
Heh, vur bakalım.
Allah ben hasar yiyorum lan.
He yumrukla vur yumrukla.
Vuram sana dur dur şunu onu indireceğim bir tane.
Dede beni öldürdün ya. Dede ne yapıyorsun ya? Videomuzun sonuna geldik. Daha fazla video için sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Ne oluyor lan bana?